Hocam selamlar. Abicim burada ne zaman sizinle bir röportaj yapsak size şöyle yorumlar geliyor. Bunları gören hamile kadın yolda çocuğunu düşürür. Gece görsem yolumu değiştiririm. Suratlarından nur damlıyor maşallah diyorlar. Yani siz bu yorumlara ne diyorsunuz?
Abi adamlar haklı. Ben olsam ben de korkarım. Bak.
Ben de kaçarım diyorsun.
Yani abi baksana Allah aşkına. Ama canları sağ olsun, ne diyelim yani.
Hocam sen ne dersin bu yorumlar hakkında?
Öncelikle merhabalar. Herkesin yorumlarına, fikirlerine saygım sonsuz. Fakat beni bilmeden, tanımadan yapılan yorumlara da gerçekten çok üzülüyorum. Benim iç dünyamla dış dünyamı bilmedikleri için, yani iç dünyamı bildikleri zaman o zaman anlayacaklar beni. Çok net anlayacaklar.
Yani diyorlar ki bunların suratlarından nur damlıyor, nur akıyor diyorlar. Ve gece görsem gerçekten yolumu değiştiririm diyorlar.
Biz yani hani bu bizim görüntümüz, yaratılışımız diyelim. Hani bu yani bunu bozamıyoruz. Yani ben bunu bozamıyorum ama sonuçta ben kötü bir insan değilim ki. En azından gelip benimle bir muhabbet etseler o zaman derim ki ha derim insanlar muhabbet
Zaten biz böyle bir şey söyleyebilir miyim kardeş? Biz böyle olmasak ses kesin. Biz böyle olmasak zaten 14 senedir bu işin içinde olmazdık, değil mi?
Her türlü biliyoruz.
Dur bu işin içindeyim ben.
Tamam söyle hocam.
Yani kısacası şöyle söylüyorum. Yani bizi tanımadan net yorumlar yapmasınlar. Üzülüyorum gerçekten. Hani Yani öncelikle tanımaları lazım.
Bizi tanımıyor diyorsun.
İlla tanımalarına gerek yok ama yapılan haksız yorumlara da gerçekten çok kırılıyorum, üzülüyorum.
Bazen beni de gerçekten güldürüyor bu yorumlar. Görüyorum böyle çok farklı farklı yorumlar geliyor. Hani sizin bu yorumlardaki düşüncenizi almak istemiştim. Güzel de açıkçası ben biraz sizin sert çıkacağınızı düşünmüştüm. Sert çıkmadınız.
Ben o yorumları hiç kale almıyorum. Yani kötü yapılan yorumları. Yani güzel yorumlar da yapıyorlar. Benim güzel sevdiğim dostlarım, çevremdeki güzel insanlar beni çok güzel orada anlatmışlar. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Peki buradan takipçilerine ya da seni izleyenlere ne söylemek istersin?
Yani <laughs> ne söyleyeyim?
Beni gece görünce korkmayın mı diyorsun?
Yani ben gece bu işi yapıyorum. Ben gündüz spor işi yapıyorum. Yani hiç korkmalarına gerek yok. Sporcu insandan zaten zarar gelmez.
Hocam seni gece görünce korksunlar mı korkmasınlar mı?
Vallahi onlara kalmış kardeş yani.
Teşekkürler. Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Volkan hocam görüşürüz.